Buyurun, bugün sevgilerimiz sağlıkçılar arası. İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız? Sağ ol, teşekkür ederim. Bugün sizlere adadık. O yüzden de sizlere veriyoruz. Selamünaleyküm. Merhaba. Merhaba, cümleten selamet olmaz bir kere daha.
Oğlum kim Allah izin verirse şu an.
Ha, nasıl olacak?
Şu an şeyini.
Hoş geldiniz başkanım.
Artık sıkıntısını bitirirsem Allah izin verirse.
Ha inşallah. Selamünaleyküm. Merhaba. Merhaba. Buyurun, e, sevgililer günü sağlıkçılara dedik.
Teşekkür ederim çiçekler.
Evet. Teşekkür ederiz. Başkanım bir de orada fotoğraf alalım. Şu anda e, Devlet Hastanesi'nin, Kadir Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. E, bizim sevgililerimiz sağlıkçılar e, sloganıyla e, bugünkü e, sevgililer gününü sağlıkçılara adettik. E, çünkü onlar e, cefakar bir şekilde çalışan, hizmet eden, hele bu korona sürecinde şehitler veren e, bir camia. Ben de bu camianın içinden gelen bir insan olarak e, bugün de onlara bir, bir olmak için e, çalışıyoruz. İnşallah yakınları Devlet Hastanesi'nin önünde Şehit Sağlıkçılar Parkı'nı inşallah açacağız. Onlara ne kadar yardımcı olsak, ne kadar onlara hizmet etmeye çalışsak azdır. Ben bugünlerini kutluyorum. Çalışan, fedakarlık gösteren, zaman zaman da şehit veren bir camianın e, atletlik. yirmi beş yıl bu camiada çalıştıktan sonra emekli olup belediye başkanı oldum. İşte bu anlamda da tabii bizim için sağlık çok önemli. Sağlıkçılar çok önemli. Biz önemsiyoruz. Allah razı olsun hepsinden. Ya Rabbil Alemin inşallah görevlerine başarı nasip etsin. O yüzden de
Sağlıkçıların
Çok
bunları ilk önce tabii ki
sevgilisiniz.
teşekkür ederiz.
doktor hanıma verelim.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Değil mi cümlemizden?
Hiç desteklerini esirgemiyoruz Sayın Başkanım.
Evet. Buyurun.
Sağlıkçıların sevgilisi zaten.